Zamanda kısa bir yolculuğa çıktık. Bugün DijitalRüya kanalında BarışManço'ya üç soru sorduk ve cevaplar bizi geçmişe götürüyor. Birinci sorum şu. Bugün yaşasaydınız gençlere ne tavsiye ederdiniz?
Merhaba, Dijital Rüya'nın kıymetli izleyicileri. Ben BarışManço. Bugün geçmişten bugüne bir ses bırakmak istiyorum. Her şeyin hızla aktığı bu çağda evladım, kendine bir çınar gibi kök salmayı öğren. Rüzgar eser, dal sallanır. Ama kök sağlam olursa hiçbir şey seni yıkamaz.
Peki, müzik kariyerinize bugün başlasaydınız ne yapardınız?
Evladım, müzik değişse de gönülden gelen tını hep aynı kalır. Sosyal medya, algoritma fark etmez. Samimi olan her şarkı yolunu bulur.
Son olarak eğer bir mesaj bırakacak olsaydınız ne derdiniz?
İyilik bulaşıcıdır evladım. Güler yüz, temiz söz, helal lokma. İşte bunlar seni gerçek bir insan yapar. Gerisi zaten gelir.
Dijital Rüya'da geçmişin sesini bugüne taşıyoruz. BarışManço'nun mesajı artık sizde. Sizce sırada kim olmalı?